Bunda ya çam ağacı gayet güzel bir şey. Yılbaşına özgü bir ritüel işte.
Taklit kardeşim, taklit. Kendin yaratmamışsın ki. Yani adamlar yılbaşı eğlencesi diye kendilerini camdan atsa sen de mi atacaksın?
Bilgisayar da kullanma abicim o zaman. Arabaya da binme. Bunlar da onların icadı. Ne var yani?
O çiçeklerin sakın bana geldiğini söyleme.
Tamam söylemeyeyim. Ama size gelmiş.
Ya derdi ne bu kadının ya?
Ay derdi hayatınıza biraz romantizm katmak olabilir mi Haluk Bey?
Olur mu öyle saçma sapan şey? Ay biraz romantizm eksik kalmış, ilave edeyim. Yemeğe tuz mu ekiyorsun?
Ya ne güzel çiçek gelmiş abi. Keyfini çıkartsana.
Bir erkeğe bir çiçek gelmesinden daha kötü ne var biliyor musun Zero?
Ne var?
İki kere çiçek gelmesi. Niye babam çiçek gönderiyor bana ya?
Allah Allah, sen niye kızıyorsun abi?
Ya Tuna Bey, şimdi Meltem Hanım ikidir çiçek gönderiyor Haluk abiye. E Haluk abi de buna bir anlam veremiyor, düşünüyor, düşünüyor. E, ne yapsın? O da kızıyor.
Bunda anlaşılmayacak ne var ya?
Nasıl yani, sen biliyor musun?
Tabii çok basit. Meltem de senden çiçek bekliyor. <laughs>
Ana. Meltem şimdi benim çiçek göndermemi sağlamak için mi Hababam çiçek gönderiyor?
Aynen öyle abicim.
İşte ben dün size söyledim. Siz de gönderin dedim. Beni dinleseydiniz.
Seni hala dinlemiyorum, o yüzden nefesini tüketme. Zero, sen bu antin kuntin şeyleri nereden biliyorsun?
Aşk olsun Haluk. Ben kadın ruhundan o kadar iyi anlarım ki. Tabii hoş, bu seferkini belki dün akşam gönülden de duymuş olabilirim yani.
Vay vay vay. Meltem Hanım bu çiçek olayını ciddi ciddi planlamış yani, öyle diyorsun.
Danananın. Haluk abi, sen de Meltem Hanım'a çiçek gönderecek misin şimdi?
Hayatta göndermem. Ben o tezgaha düşmem oğlum.
Bravo Haluk Bey, göndermeyin. Buraya böyle havadan çiçek gelsin. Her taraf çiçekli olsun.
Abi yapma Allah aşkına. Yani Meltem istediğini elde etmeden hayatta durmaz.
Durmaz. Tövbe tövbe ya. Bu böyle çiçek göndermeye devam edecek. Olan yine bizim aile bütçesine olacak.
Vallahi Haluk abi, Meltem ablayı durdurmanın sadece bir yolu var.
Yasemin ara oradan bir çiçekçiyi. Gönder kurtulalım bu olaydan.
Tamam. Şey, e, beyaz lilyum söylüyorum. Böyle en pahalısından.
Oh!
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.